Bugün senin hayatının en güzel günü olacak. Öyle mi diyorsun?
İyi olacaksın. Allah'ın izniyle iyi olacaksın.
Adli bir vaka olduğu için hastane polisine haber verdik. Geçmiş olsun.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde bizi nasıl sürprizler bekliyor? Nilay'ın başına neler gelecek? Mustafa başka biriyle mi evlenecek? Bunların hepsine geçmeden önce, Nilay'ı gerçekten çok seviyoruz. Ona bir şey olmasın diyenler videoyu beğensin. Eğer dizinin tüm detaylarını ilk öğrenmek istiyorsanız, hemen abone olun. Şimdi, geçtiğimiz bölümde yangın felaketi sonrası herkesin hayatı alt üst oldu ve herkes toparlanmaya çalışıyor. Nilay'ın ölümünü ima eden bir sahne izledik ama açıkçası ben burada biraz farklı bir şey hissediyorum. Nilay'ın gerçekten öldüğüne inanmıyorum. Çünkü Sevtabın Ünal ailesine feryat ederkenki hali ve kontrolünü kaybetmesi tam olarak evet, Nilay öldü dedirtecek bir senarist hamlesi gibi görünüyor. Ama ben o kadar kolay kanmayacağım. Eğer Nilay gerçekten ölmüş olsaydı, fragmanda cenaze sahnelerini kesinlikle görmemiz gerekirdi, değil mi? Ayrıca, Doğa ve Fatih'in Uludağ tatile gitmesi de bu teoriyi çürütüyor. Cenazesi olan bir aile tatile çıkar mı? Tabii ki çıkmaz. O yüzden eminim ki Nilay ölmüyor. Bence bu, bizi şaşırtmak için senaristlerin hazırladığı bir oyun. Bu zorlu dönemin ardından, biraz da olsa rahatlayacağımız, güzel sahneler izleyeceğiz gibi ama yeni gelen Işıl karakteri için pek aynı şeyleri söyleyemem. Görkem'in eksikliğini hissettirmeyecek bir karakter geliyor ama Ünal ailesinin başını iyice ağırtacak gibi görünüyor. Yeni karakter işleri biraz karıştıracak gibi. Peki sizce Nilay öldü mü? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi mutlaka paylaşın, ben de merakla bekliyorum. Ve dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.